Bu park gerçekten çok güzel. Burada daha fazla vakit geçirmeliyiz. This park is really beautiful. We should spend more time here. Evet, çiçekler ve ağaçlar harika görünüyor. Yes, the flowers and trees look amazing. Biraz oturup sohbet edelim mi? Shall we sit and chat for a while? Tabii. Biraz dinlenmek iyi olur. Sure, resting a bit would be good. Son zamanlarda neler yapıyorsun? What have you been doing lately? Çok yoğunum ama hafta sonları gezmeye çalışıyorum. I've been very busy, but I try to go out on weekends. Yeni bir yer keşfetmek ister misin? Would you like to discover a new place? Evet, farklı bir şeyler yapmak güzel olur. Yes, doing something different would be nice. O zaman haftaya birlikte bir gezi planlayalım. Then let's plan a trip together for next week. Harika fikir. Heyecanla bekliyorum. Great idea. I'm looking forward to it. Nereye gitmek istersin? Where would you like to go? Belki bir sahil kasabasına gidebiliriz. Maybe we can go to a seaside town. Harika olur. Deniz kenarında yürümek çok keyifli olur. That would be great. Walking by the sea would be very enjoyable. Ayrıca taze deniz ürünleri de yiyebiliriz. We can also eat fresh seafood. Evet, ben balık yemeyi çok seviyorum. Yes, I love eating fish. Peki ulaşımı nasıl ayarlayalım? So how should we arrange the transportation? Trenle gitmek iyi bir fikir olabilir. Taking the train might be a good idea. Evet, tren yolculuklarını seviyorum. Manzara çok güzel olur. Yes, I love train journeys. The scenery will be beautiful. O zaman biletleri erkenden alalım. Then let's buy the tickets early. Tamam, haftaya güzel bir gezi bizi bekliyor. All right, a great trip awaits us next week. Hava durumunu kontrol ettin mi? Did you check the weather? Evet, güneşli olacakmış. Yes, it will be sunny. Güneş kremi almayı unutmayalım. Let's not forget to take sunscreen. Ayrıca şapka ve güneş gözlüğü de getireceğim. I will also bring a hat and sunglasses. Yanımıza atıştırmalık bir şeyler de alalım mı? Shall we also take some snacks? Evet, biraz meyve ve su alabiliriz. Yes, we can take some fruit and water. Oraya vardığımızda ne yapalım? What shall we do when we arrive there? Önce sahilde yürüyüş yapabiliriz, sonra bir kafede oturabiliriz. First, we can take a walk on the beach, then we can sit in a cafe. Harika fikir. Birkaç fotoğraf da çekeriz. Great idea. We will also take some photos. Evet, günü güzel hatırlamak için harika olur. Yes, it will be great to remember the day.